Toplumda kadın ve kız çocuklarına yönelik şiddete karşı mücadele sloganı altında Irak Türkmen Cephesi Musul İl Başkanlığı riayetinde Irak Türkmen Cephesi Kabaktepe Ofisi Türkmen kadınları için panel düzenledi. Musul'daki Türkmen Kültür Merkezi'nde düzenlenen panele Irak Türkmen Cephesi Musul İl Başkanı Şehit Ganim, Musul'dan Türkmen Milletvekili Lokman Reşidiyeli, Irak Türkmen Cephesi'ne bağlı teşkilat üyeleri, aşiret şeyhleri, Musul'un önde gelenleri ve Türkmen kadınları katıldı. Panelde özellikle Türkmen toplumunda ve genel olarak Irak'la İslam dünyasında kadının rolünün önemi üzerine duruldu. Ayrıca kadına yönelik şiddetin toplumun yapısını zayıflatma ve bireylerine zarar verme üzerindeki etkileri de konuşuldu. Irak Türkmen Cephesi Musul İl Başkanı Şehit Ganim, Türkmen kadınının toplumu yönetme kabiliyeti olduğunu dile getirdi.
Sunduğumuz kelimelerde burada sözümüzde e, dedik hiç bizim kadınlarımız şey zayıf değil. E, İslam İslam dinimiz ona bir mekane verdi. E, Sureti Nisa diye ve aynı zamanda Irak Türkmen Cephesi de Kur'an'ı günden bugüne e, devamlı kadınlar yanında kadınların sesini yüksek yerlere yetiştirmektedir. E, kadınlar e, toplumun yarısı değil, toplumun o bir yarısının da e, vücuduna sebep oldu. Kadınlar bizim bacımız, kızımız, eşimiz, annemiz, e, dava arkadaşlarımız hepsi bizim de onlar kadınlardı.
Musul'dan Türkmen Milletvekili Lokman Reşidiyeli, Türkmen toplumunun kadınlara büyük bir önem verdiğini aktardı.
Oldu münakaşa. Biz de burada Irak Türkmen Cephesi e, milletvekili olarak konuşmamızda e, değer verdik kadınların gelecek günlerine inşallah. Temennimiz her zaman kadınlar yerini alsın. Hem müessesede hem bütün bizim Irak Türkmen Cephesi Partisi'nde hem de bütün devlette, teşkilatında, hükümetin inşallah gelecek günlerde kadınlarımız, milletimiz daha üstek bir seviyede, üstek bir merhalede görür onlar inşallah. Güzel bir kongreydi, güzel bir şekilde konuşmalar, müdahalat oldu. Anladık. Biz de söz verdik kadınlarımıza, bacılarımıza her zaman yanlarındayız. Her zaman desteğimiz kesmiyor onlardan. İnşallah gelecek günlerde daha iyi seviyeye ulaştırır.